Merhaba sevgili çiçek dostlarım, yeni videoma hoş geldiniz. Bu güzel bitkimizi, seradan aldığımız bu bitkimizin yenilemesini yapacağız. Aynı zamanda bakımından biraz bahsedeceğiz yeni toprağına alırken. Ee, bu bitkimizin türü Mandavilla. Birçok e, alt türü vardır, farklı türleri vardır, farklı renklerde çiçekler açanları vardır. Aynı zamanda bazı e, türleri ise hafif kokuludur, çok hoş kokular e, yayar. E, bitkimiz bahçe bakımlarında uygun, ağaç tiplerinde ekilebilir. Aynı zamanda saksılarda da bakımı çok e, uygundur. E, güneşi sever. Fakat direkt öğlen güneşinde yaz sıcaklarında bitkimizi korumamız gerekiyor. E, balkonda, açık balkonda, kapalı balkonda rahatlıkla bakılabilir. İsterseniz sarkıtabilirsiniz, isterseniz e, bir çubuğa bağlayarak yukarıya doğru uzamasını da sağlayabilirsiniz. İlkbahardan itibaren sonbahara kadar, Eylül sonuna kadar sürekli çiçek açar ve sürekli büyür. E, karasal iklimlerde kış e, mevsiminde soğuklara dayanıklı olmadığı için genelde tek e, sezonluk, e, mevsimlik bitki olarak bilinir. Fakat karasal iklimlerde bitkimizi e, kış mevsiminde hava derecesi on beş derecenin altına düştüğü andan itibaren e, iç ortamlara alabiliriz bitkimizi. Sararan yaprakları, kuruyan dallarını keserek bir sonraki mevsime kadar, ilkbahara kadar bekleterek yenileyebiliriz ilkbaharda bitkimizi. E, Ege ve Akdeniz iklimlerinde e, böyle bir sorun olmaz genelde. E, balkonda kalabilir, açık balkonda, dış ortamlarda da kalabiliyor zaten. Yine de sonbaharda yapraklarını dökecektir. Budaması uygun olur kış mevsiminde dinlenmeye geçer bitkimizi, bitkimiz. Şimdi bunun yenilemesini yapacağız. Bu bize seradan geldi. Ee, şurada gördüğünüz gibi bolca kökler yapmış. Köklerini tamamen sarmış. Fakat bu bitkimizde yine bez sorunumuz var. Gördüğünüz gibi bu bezi çıkartmazsak bitkimiz uzun ömürlü olmaz. Bunu mutlaka çıkartmamız gerekiyor. Tamamen toprağından arındırmamız gerekiyor. Her ne kadar bitkimiz toprakları sarmış olsa da buradan gelen gövdeden ana kökler sıkışıyor belli bir zamandan sonra. Sıkıştığı için e, ana gövdedeki kökler, ana kökler e, iletemiyor belli bir zamandan sonra e, kö-, diğer köklere e, besini ve suyu. O sebepten dolayı bitkimiz çok kısa bir zamanda ölme ihtimali var. Bunu şimdi ilk önce temizleyelim.
Nemli toprağı sever, nemi sever bitkimiz. Üretim torfunda ekili zaten şu anda. E, fakat nemi sever, e, çok aşırı sulamadan da hoşlanmaz. Aşırı sulandığında bitkimizin kökleri çürüme gerçekleşebilir. Çürüdükten sonra da bitkimizi çok kısa bir zamanda kaybedebiliriz. O yüzden nem dengesini çok iyi sağlamamız gerekiyor bu bitkide. Aynı şekilde aşırı sulamadan yapraklar sararabilir. Akıllı gübre de var bunun toprağında. Hem gübre hem bu bez. Bu bezler biliyorsunuz üreticilerin paperpot diye adlandırdığı ki öyledir e, ismi. Fakat içinde mutlaka köklendirme hormonu kullanıldığından dolayı belli bir zamandan sonra zarar verir bu bezler. Suladıktan sonra da hiçbir şekilde erimez maalesef ki bu bezler. Toprağımın özellikle birkaç gün hem ev ortamına adapte olması için bitkimin hem de toprağım kuruması için beklettim. Şu anda epey kuru toprağımız. Susuzluğa da dayanıklıdır aslında. Fakat nemi sever. Kendini belli eder zaten. Aşırı derecede susuz kaldığında da yine yapraklarını sarartabilir. Şöyle keseceğim dikkatlice ki ana kökleri zedelemeyeyim. Bakın. Perlit var içinde. Bunlar perlit. Fakat bu tarafını temizledim. Bir de şöyle çevireyim. Bu taraftan da keseceğim. Hem ana kökleri hem diğer oluşan kökleri zedelememek adına daha dikkatli çalışmaya çalışıyorum. Zarar vermemek adına. Eğer seradan gelir gelmez bitkimizi kontrol etmezsek, üretim torfundan arındırmazsak hiçbir bitki uzun ömürlü kalmaz bizde. Ben aslında e, bu türde bu bezin olabileceğini düşünmemiştim. Maalesef ki olmuş, yapmışlar. Birçok türde olmuyor, birçok türde oluyor. Artık hemen hemen tüm bitkilerde kullanılmaya başlandı. Bu bezden mutlaka arındıralım. Ben bu bitkiyi şimdi bu üretim saksısından aldığım gibi, ilk başta gösterdiğim gibi hemen alıp yeni yerine dikmiş olsaydım bu bitkim yine büyümeye devam edecekti belli bir yere kadar. Fakat sonbaharda bitkimi tamamen kaybedebilirdim. Çünkü ona, ana kökler orada sıkışıyor. Sıkıştıktan sonra da hiçbir şekilde gelişim devam etmiyor.
Yine akıllı gübreler çıkıyor ortadan. Bu gübrelerin de fazlası zarar. Temizledik tamamen kökleri, hiç zedelemeden. İyi oldu. Bazen zedeleniyor kökler. Bunları da hafif hafif budamasını gerçekleştireceğiz ki bitkimiz yeniden yeni toprağa daha hızlı bir şekilde adapte olsun ve yeni kökler gerçekleşsin. Yeni kökler oluşsun. Bitkimiz büyüsün. Şimdi toprak karışımımıza gelince e, nemli toprak seviyor demiştik. Toprağımız, bitkimizin kök yapısını gördünüz. Bu şekilde çok güzel kökleri var. Buradan yeni filizler oluşmaya başlamış. Toprak karışımımız, ben kendi hazırladım. Menekşe toprağımı ve sukulent toprağımı karıştırdım. Menekşe toprağımız biliyorsunuz ki e, nem tutucu özelliği var. Sukulent toprak karışımımız ise e, geçirgen yapıya sahip. Her ikisini birleştirdim. Çünkü bu bitkimiz nemi seviyor. Suladıktan sonra hem nem dengesini sağlamak amacıyla hem de geçirgenliğini sağlamak amacıyla böyle bir toprak karışımı çok uygun. Fakat böyle bir imkanınız yoksa e, hazır salon bitkileri için satılan hazır toprak karışımlarından alabilirsiniz. Öyle bir toprak karışımına bitkimizi ekebilirsiniz. Şimdi dikkatli bir şekilde bitkimi buraya koyuyorum, toprağımı dolduruyorum. Bu benim bir tane e, askılı saksım. Saksımın içine bir miktar toprak koyacağım. Bitkimi yerleştireceğim ve kenarlarını dolduracağım. Herhangi bir besine ihtiyacı yok ilk etapta. E, fakat geçen seneden bir bitkiniz varsa ve toprak değişimi yapmayacaksanız ilkbaharla birlikte e, çiçek açan ve yeşil bitkiler için bitki besini verebilirsiniz. Benim sukulent e, toprağımda da menekşe toprağımda da bütün toprak karışımlarımda solucan gübresi olduğu için hiçbir besin vermiyorum bitkilerime. O yeterli oluyor. Kökleri zedelemeden, fazla da bastırmadan, sadece kenarlarından bastırarak yerleştiriyorum yeni yerine ve toprak dolgumu yapıyorum. Buradaki fidem kalmasın altta.
Şimdi bunu bu saksıya yayılmasını sağlayacağız. Her taraftan dengeli büyümesini sağlayacağım bundan sonraki süreçte. Toprağım çok hafif nemli. Hemen sulamayacağım. İki gün sonra, üç gün sonra bolca sulayacağım. Alt deliklerden suları akıncaya kadar. Çok güzel bir bitki, çok keyifli bir bitki. Bu nasip olursa gelin kızımın evine gidecek. Çünkü onun balkonu sabah güneşi görüyor. Orada çok güzel gelişeceğine inanıyorum. Sabah güneşi gören yerde, akşam güneşi gören yerde, balkonlarınızda harika büyür. Çoğaltmasını ise sonbaharda çiçeklenme dönemi bittikten sonra, bitki dinlenmeye geçmeden önce çiçeklerini budayarak, çiçekleri bittikten sonra çelik alarak çelik yöntemiyle suda köklendirebilirsiniz. Direkt toprağa da ekebilirsiniz. E, bitkiyi de tamamen budayarak dinlenmesini sağlayabilirsiniz ilkbahara kadar. İlkbaharla birlikte tekrardan ya toprak yenilemesi yapacağız ya da gübre takviyesi yaparak büyümesini sağlayacağız. Birbirlerine sarılmışlar zaten. Bakar mısınız şurada? Sarmaşık bir tür olduğu için ya kendi dallarına sarılacak ya da yukarıya doğru büyümesini istediğimizde ona takviye yaptığımız çubuğa da sarılabilir. Ağaç diplerinde olursa ağaçlara sarılır. Şimdi bence çok güzel oldu. Yani saksının her tarafına yayılacak şekilde yerleştirmeye çalıştım. Çünkü sadece bir tarafa bakıyordu. Şurayı biraz daha dolgu yaparsam çok güzel olacak. Dipten çıkan o iki tane filizi de kapatmamaya çalıştım ki onlar da büyüyebilsinler. Sürekli o diplerden, gövdeden filizler oluşmaya başlayacaktır. Bitkimizin gelişimi ilkbaharla sonbahar arası olduğu için hem bezden kurtardık. Bu şekilde oldu canlar. Bitkiyle ilgili tecrübeleriniz varsa paylaşırsanız çok sevinirim. Varsa sorularınızı birlikte yanıtlayalım. Sürekli yeni çiçekler gelmeye başlıyor, gel-, gelmeye devam ediyor. Yeni yapraklar. Bu uzayacaktır. Ee, yaklaşık yetmiş santim bir metreye kadar, hatta bahçeli ortamlarda daha uzun boylara yetişebiliyor kendisi. Makasımı nereye koydum? Heh. Şurada bir tane kuru dal fark ettim, onu keseyim. Evet, şimdilik bu kadar bu bitkiyle ilgili. Varsa sorularınız beklerim canlar. Yorumlarınızı, beğenilerinizi eksik etmeyin lütfen. Kanalıma destekleriniz için, minik kanalıma destekleriniz için hepinize minnettarım. Bir sonraki videoda buluşmak dileğiyle. Denizli'den hepinize kucak dolu sevgiler canlar. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.